Oyna vur. Chiesa vur. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, biliyorum ki uzun zamandan beri video çekmiyorum. Kanalda video gelmiyor arkadaşlar. Dün 2 gün önce falan Epic Top açılımı videosunu yayınlamıştım arkadaşlar. Onda konuşamadım, kusura bakmayın. Ufak bir sorunlarım vardı arkadaşlar mikrofonla ilgili. Şu an arkadaşlar onu hallettim çok şükür. Dün arkadaşlar bombacılar gelmiş. Hani bunun videosunu çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Keşke bunun bir top açılımı videosunu yapsaydım ama sağlık olsun arkadaşlar ya. 24 top kalmış arkadaşlar. Üçünü de çıkarmayı başardım. Yani biraz gitti ama sağlık olsun arkadaşlar. Bombacılar için değer. Bakalım arkadaşlar, bu 2-3 gün sonra pazartesi günü Kaka gelebilirmiş. Onu bekliyorum şu anda. Yani oyun Kaka arkadaşlar yaratıcı oyun kurucu olacakmış. Bilmiyorum. Özellikle eğer ki hoşuma giderse top açılımı yapabilirim. Neyse. Şu anki kadrom bu şekilde. Chiesa tabi süper yedek olduğu için onu ikinci yarı alıyorum. Dakika 60'ta falan. Yani <coughs> biraz nerf yemişler ama çok iyi plus atıyorlar. Ben beğendim. Benim normalde as kadrom bu değil de bombacılar geldiği için ufak bir açıklı diziliş kullanıyorum. Birkaç maç oynadım. Hoşuma gitti. Bakalım arkadaşlar, bombacıları deneyelim sizlerle birlikte. Şu anlık EFOOTBALL Ligi'ndeyim. Hani kasmaya devam ediyorum. Öyle çok da önem vermiyorum ama önem verirsem yine burayı birinci klasmana çıkmayı zorlarım kendimi. Neyse bakalım ufak tefek bu Beckenbauer'ı ben çıkartmıştım. İkonlardan da işte Rashford falan gelmişti. Davis daha Modric gelmedi. Onu da şu Donnarumma'yı kaleci yedekleyelim de sonradan sıkıntı olmasın. Donnarumma burada tamamdır. Donnarumma'yı kim yerine koyalım? Birisini buradan elememiz lazım şimdi. Beckenbauer'ı eleyelim. Zaten stoper almıyoruz. Maçımıza geçelim hemen. Evet, rakibimiz geldi. Hemen 3 diş gelmiş. Güzel. İnterneti iyidir inşallah. Hemen şöyle form durumuna bakalım. Oo, Ronaldo'yla son dipçik gibi gelmiş. David Villa da en yukarı bakıyor. Neyse Ronaldo'yla başlayalım. İkinci yarı olmadı alırız David Villa'yı. Rakibin kadrosuna da bakacaktım. Neyse tamam, böyle güzel. Rakibin kadrosu da bu şekilde. Ya bu Ter Stegen anlamadım. Ne zaman benim karşıma gelse adam buklu gibi ya. Her şeyi kurtarıyor ya. Ben kullansam çöp ama işte rakipte oldu mu panter gibi maşallah.
Rakibin defansı güzel. Güzel. Haydi maçımıza geçelim. Evet, şimdi maça rakibin vuruşuyla başladık. Neyse indirirsin onu, çok güzel. Casemiro araya girdi. Hocam Thuram sakin sakin. Ver Messi. Bu Neymar'dan korkulur. Thuram yapma bak, işte bunu yapma ya. Ya ah tamam güzel. Ya bazen böyle bir momentum giriyor ki momentum mudur, yapay zeka mıdır nedir arkadaşlar, çok ayağından kaçırıyorlar ya. Ronaldo. Ver şuraya. Tamam çok güzel. Son. Ya Ter Stegen işte anlamadım. Ne zaman karşıma gelse böyle panter oluyor ya. Tamam Nedved güzel orta gol getirir. İçeride Ronaldo var. O sona gitti. Çok güzel bir kafa. Son Heung-min. Ronaldo da dedim, Ronaldo Son geldi vurdu kafayı ya. Ya bu bombacılar dehşet bir şey ya. Nerf yemeseydi daha iyi olacaktı ama işte sağlık olsun. Yine plaseleri hoşuma gitti benim. Thuram sakin sakin. Ronaldo orta mı açacaksın? Tamam. Top bizde. Güzel. Bir çalım. Çalım yapamadık orada. Biraz kaçırdık. Araya kaçabilirsek. Çok, o pası da versek son bomboştu. Önde bomboştu. Tamam Ronaldo oyna geriye. Salah. Gördük de Hernandez orada yetişti, aldı topu. Tamam, Baresi güzel. Carlos. Son. Costacurta geldi. Topu aldı oradan. Ya bu Costacurta'yı çok beğeniyorlar ya. Thuram olmasa şey yapardım da. Thuram'ın yeri bende bambaşka. Neymar. Odegaard. Tamam Thuram bizde. Ya biraz sakin sakin. Allah. Alisson. İyi hamle. Evet içerisi kalabalık. Tamam. Salah. Top bizde, çok güzel. Oyna şuraya. Son. Bir daha ver. Tamam çok güzel. Oyna Ronaldo'ya. Ya orada Costacurta ya sal beni ya.
Hocam Baresi sakin. Bak Allah'tan sakin dedim. Öyle değil. O işler öyle olmuyor. Ya bak. Şuraya tamam. Güzel. Oyna. Oh pasta geçseydi var ya. Lan biz de. Haydi. Ya direkten dönme işte. Yapma bunu bana ya. Ya anlamadım arkadaşlar. İşte bak. Normalde bunları atması lazım bunların. Roberto Carlos. İyi orta gol getirir. Haydi Ronaldo. Ronaldo. Kendi kalesine mi attı o? Beleşi severim. Beleşi severim yani arkadaşlar. <laughs> Maçtan çıkmasa iyi bari ya. Hep böyle oluyor. Farka gidemiyoruz. Kaçıyorlar maçtan. Ya şu bombacıda bir tane gol atmak istiyorum ya. Az önce güzel vurduk da direkten döndü. Tamam. Biz de biz de biz de. Nedved. Oyna şuraya. Orada Costa Curta var. Bakalım ikinci yarı, pardon ilk yarının istatistikleri güzel. İyi oynamışız. İki kaleye bulan şutumuz var. İki golümüz var. Çok güzel. Devam. Evet, ikinci yarı Ronaldo'nun vuruşuyla başladık. Şimdi Nedved. Son. Oyna şuraya. Oyna. Delight. Geldi aldı topu oradan. Son. Ya bombacı benim, bombacı sevdam beni bitirecek arkadaşlar ya. Böyle kaç tane pozisyon kaçırdım. Vur. Çok güzel kurtardı. Çok güzel vurdu, çok güzel kurtardı. Haydi Carlos. İyi orta, iyi orta. Arkada Son var. Son da ne kafa vuruyor be. Tamam. Şuraya çeksek oyuncuyu. Olmadı. Hernandez. Thuram. Bir daha şuraya ver. Oyna, vur. Çok güzel gol. İşte bombacılar bunu çok iyi yapıyor arkadaşlar. Genelde oradan vurdukları giriyor yani. Girmemesi imkansız. Ara sıra fazla basabilirsiniz, direkten dönebilir. O normaldir. Momentumda olmasa böyle affetmiyorlar işte. Mükemmel gollü.
Nedved. Ver şuraya. Geçmedi, tamam. Dakika 59'muş, değişiklik yaparız artık. Allah. Tamam. Güzel. Sakin. Alisson. Ronaldo vurursun kafayı. Tamam, güzel. Oyna şuraya. Ayağından kaçırma işte bak. Ah be, onu da bir geçebilseydik. Orada Costa Curta var. Yapamadım çalım ya. Bir çift vuruş. Benim hatam, benim hatam. Oyun dursa aslında bir değişiklik yapmayı düşünüyorum da. Thuram oyna şuraya. Tamam, geçmedi geçmedi, sorun yok. Tamam, biz de rahat. Oyna. Rakibin defansı çok önde basıyor ya. Onu fark ettim ben. <coughs> Pardon. Vieira güzel. Nedved. Ha, biz de biz de biz de. Oho Messi, sen de böyle yaparsan. Rakip ara sıra AFK mı salıyor? Bana mı öyle geliyor? Deniyor bir şeyler ama hayırlısı. Onu geçeriz. Orada Salah'ın bilekleri kırıldı resmen. Şimdi şuraya David Villa gel. Chiesa sen de gel. Salah'ı aslında çıkartmak istemiyorum ama Salah neyse ya. Eto gel, sen gel. Eto'yu şöyle gizli forvet yapalım hemen. Nedved yerine Sneijder. Messi yerine de Nakamura'yı alalım şöyle. Tamam. Bizim kadro böyle dehşetül vahşet oldu. Devam. Şöyle kime atsam, David Villa'ya göre yollayalım topu. Chiesa vur. Oh! Mükemmel bir gol daha geldi Chiesa'dan. Ya bombacı iste ya. Tek çare bombacı arkadaşlar. Bir de Chiesa süper yedek olduğu için ikinci yarı muhteşem oluyor. Vurduğu gidiyor yani kısaca. Ama çok güzel vurdu ya. Çok güzel top falso aldı. Tam çatala böyle. Kalecinin onu kurtarması imkansız imkansız. 4-0 oldu. <laughs> Farka gidiyoruz. İlk defa maçtan çıkmayan bir rakip geldi. Güzel. Şöyle Nakamura ver şuraya. Eto koş. Eto bitmiş. Delight. Casemiro. Musiala. Tamam neyse, sakin. Nakamura oyna şuraya.
Top geçmedi, tamam. Thuram. Hiç risk atmaya gerek yok. Dönelim kaleye. Alisson yolla. David Villa sen de güzel. Ve bombacılar sayesinde maçı 4-0 kazanıyoruz arkadaşlar. İstatistik olarak da bayağı bir üstün oynamışız. %55'e 45 topla oynama. 8 şutumuz var. 6'sı kaleyi bulmuş. Mükemmel. Top kesme, pas falan da ortada. Bakalım maç adamı kim olmuş? Son. İki bombacı da en üstte. <laughs> Chiesa da 7 almış. Güzel, tamam. Bakalım. Ve kümede yükseliyoruz. 10.000 GP verdik. Allah bereket versin. Devam. Hadi atlayalım. Arkadaşlar bugünkü videomuz böyle olsun. Ben yine devam ederim şöyle klasmanda devam etmeye, kasmaya, klasman kasmaya. Bombacı arkadaşlar bana soracak olursanız çok iyiler. Hani benim çok hoşuma gitti. Şu an denemeye devam ediyorum arkadaşlar. Hani siz de top açılımı yaptınız mı? Yaptıysanız kimleri çıkardınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.